Merhaba arkadaşlar, size bugün kutu açıyoruz. Canlı yayın yapamadım. Abone, abone, aboneliğim geçti de elli abone. Canlı yayın yapmıyorum. Ben de anlamadım. Size bugün bu paketleri açacağız. İlk paketimizi maç başlıyor, açıyoruz. David Villa, Kimmich, Thiago Silva, Romero, Varane, Monti Ederson, Volkan Demirel, Ahmet Tuğba, Zidane Zidane, Beyde, Elif Elmas, Pele, Thiago, Leonardo Martinez. Diğer kartları açacağım, hızlı geçmeliyim. Ronaldo, Messi. Şimdi başka bir paket açıyoruz. Brawl Stars bomba seri. Bu taraf. Geç şu tarafı yanıma. Bu tarafa. Ee, Brawl Stars oynuyorsunuz, oynuyorsunuz. Yorumlarda kaç kupa olduğunuzu yazın. Abone olmayı da unutmayın. Abone olun. Lütfen. Messi mi Ronaldo mu yorumlara yazacağım. Messi diyenler like atsın, yorum diyenler yorum yapsın. Sayımızı bilelim. Başka paket. Bakın. Brawl Stars kartı bu sefer. Oo.
Gas, William, Kral. Bunlar otuz seriler. otuzuncu seri kartları bunlar. Search, Albayrak. Bana Search çıktı efsaneviden. Hesabımı gösteririm. Bu seriyi anlamadım ben. Spike. Bu. Arkadaşlar mega kutu aç. Mega kutular geri döndü. Kutular kutuları geri döndüğünü sevindiyseniz e, like atmayı, like atın. E, ben yeni hesap kurdum. Hesapta mega kutudan Şerif Shelly çıktı. Kostümü. Ben de yeni gördüm. Shelly'nin Şerif kostümü çıktı. Size, size mega kutudan ne çıktı yorumları yazın. Şimdi süper final kartları açıyoruz. Of, of. Çok fazla bunlar. Arkadaşlar Euro'dan elendik maalesef. Sağlık olsun. Penaltıyı Barış Alper çok iyi oynadı maçta. Arda Güler direkte direkten diyorum kaleci kurtarmasaydı gol girseydi o diye. Çok iyi olurdu. Penaltıyı verseydiler ya orada. Ya, iyiydi ama yarı finale kadar geldik. Finalde şimdi e, İngiltere ile şey oynayacak İspanya. İspanya mı İngiltere mi? İngiltere diyenler beğensin. İspanya diyenler yorum yapsın. Ben İspanya derim. Kupayı İspanya alacak büyük ihtimal. Adamlar çok iyi oynuyor. Finalde İspanya alır. Bence. Pele. Arkadaşlar yeni videolar, yeni video çektim. Ona bakmayı unutmayın kanalımdan. Bu kart E, bu kartları çekmem sebebi size kartlarımı göstermemdir. P E S oynayan var mı aranızda? Çok merak ediyorum. Benim P E S gücüm, P E S gücüm üç bin on altı idi. Ama e, güncellenmediği sildim. Dün baktım güncellenmemiş akşam. Ben de sildim. Uğraşmadım. Arkadaşlar paket açıyordum. Arkadaşlar Messi çıkmaz dedi. Ben Messi çıkar dedim. Messi çıktı. Çok çok şaşırdım Messi çıktığına. Ben Messi'ciyim. Ronaldo'cu olan var aranızda. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Ee, kartların videosunu çektim. Belki yarım kalabilir. Yarım kalırsa yarısını da çekerim. Güzel kartlarım var. İsterseniz hediye benim yanıma gelip de size Ronaldo kartı verebilirim. Ronaldo rövaşata çekerken kartını verebilirim ya da doksan sekizlik United'da oynarken, Manchester United'da oynarken, genç yaşındayken kartını verebilirim. Ya Messi'ninkini verebilirim. Ee, iki bin on birde deyken kartını verebilirim. Galatasaray'la Fenerbahçe'de Beşiktaş'ta verebilirim. İsterseniz. Ama hangi seri olduğu bağlı da onu bilmiyorum.
Arkadaşlar Ronaldo Nazario'yu biliyorsunuzdur. Ee, sakatlan, sakatlık yaşadığında sakatlık yaşamışsa adam Fuat olabilirdi. Çok güzel bir golü var. İnanılmaz. O gol nasıl attı çok merak ediyorum. Fizik kurallarını aşmıştı. Ronaldo da açtı. Ronaldo'yu da seviyorum ama Ronaldo'cu değilim. Messi'ciyim. Messi forma aldım. Messi'ciyim ben. Çok sevdim Messi benim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bu Ronaldo'yu verebilirim. Çeksene. Bu Ronaldo'yu verebilirim isteyen yanıma gelip de. Veya şu Ronaldo'yu da verebilirim. Nerede o? Öbür karttı galiba. He, şu Ronaldo'yu da verebilirim. Bir de bu Messi'yi verebilirim. Messi'cisiniz. Yarman. Biraz hızlı yapıyorum. Ee, kartları gösterirken süremiz yetmeyi de bilir diye. Brawl Stars hesabınız kaç kupaysa yorumlara yazın. Benim hesabım gitti. Lütfen sizin gitmez hesabınız. Beğen, abone olmayı unutmayın. Canlı yayın yapabilir miyim? Belki canlı yayın yapmam için lütfen YouTube bana canlı yayın yaptırabilir. Bunları canlı yayın yapmak, açmak isterdim de canlı yayın yaptı, yapamadım. Bana videoda açayım dedim. İyi.
Hızlı yapıyorum. Dakika yetmez diye. Ronaldo var o seride. Benim o seride Messi yok. Ona göre ne göre ben de anlamadım ki bu kartta Neymar daha fazla yıldız gücü, neden Ronaldo az, ben onu anlamadım. Quaresma video paylaşmışım. Quaresma'ya gelsin arkadaşlar. Quaresma'yı sevenler, Quaresma'yı hatırlayanlar varsa beğensinler. Ben Beşiktaş değilim ama Beşiktaş'ı Beşiktaş'tan Quaresma'yı bilirim. Haaland, genç yıldızımız Arda Güler. Arda Güler'in attığı gol çok güzeldi. Ee, Gürcistan'a ağlar deldim. Gürcistan üç bir yenip e, üç sıfır Portekiz'e yenilip iki bir Çek'e yenip gruptan çıkıp da iki bir şey yenip de Avustralya'yı çeyrek finalde Hollanda iki bir yenilip Hollanda iki bir yenildi e, İngiltere'ye. İngiltere yarı finalde İspanya iki bir yendi Fransa. Fransa penaltılarda yendi beş üç. Portekiz yenildi maalesef. Final, e, çeyrek finalde. Ronaldo iki. Ronaldo için üzüldüm ben de. Messi finalde e, Messi Kolombiya'yla final oynayacaklar. Messi'nin takımı Arjantin Copa Amerika'da finalde Kolombiya'yla Kolombiya'yla. Arkadaşlar bu video size geldi mi?
Bu video size gel, girdi, geldi mi hiç? Ee, şeyleri bile yapıyormuş. Ee, yapay zeka kim kupa kaz- e, Dünya Kupası'nı kim kazanacak diye. Uruguay altı altı kere filan kazanıyormuş. Uruguay dört kere. Benim de anlamadım. dört kere kazanıyor. iki kere kazanmış. Bu videoyu çok merak ettim. Siz de izlemenizi, izlemenizi tavsiye ederim. Abi e, Trumpet diye bir tane yeni şey gelmiş. Çok istemiyorum. E, buradan e, seyircilerime, hayranlarıma Brawl Stars oynuyorlarsa onlara bu kartı verebilirim yanıma gelip de. Belki şu El Primo kartını da verebilirim. Bana abone olup abone ol, ol, olduklarını gösterip de gelirlerse bu kartı ona veririm. O kartı. Yine Brawl Stars kartını verebilirim. Beckenbauer'de verebilirim. Siz Brawl Stars ne zaman başladınız yazın. Hepsini koyalım. Bırak bırak hepsini çekme. Böyle kalsın, sonra videoyu kapatacağız. P U B G oynayanınız varsa aranızda e, buradan hangi şeyde olduğunuzu yorumlara yazarsınız. Bende P U B G kartları var. Bir de Pokemon, araba. Size ayrıca bunları göstermek isterim. Hacı, Harry Kane, Hacı bir de Hacı video paylaştım. Bu da Courtois'la Maradona, Abraham, arkasını İbrahimovic, Trezeguet, arkasını çevir. E, Messi ile Ronaldo, Neymar şeyi. Bu da yine Maradona Messi'nin resmi.
Müsaade Messi bunun arkasında Messi, Iniesta. Bunlarım var. Size Maradona ile Ronaldo onun şeyini verebilirim benim yanıma gelirseniz. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.